Millet İttifakı'nın bu toplantısından sonra yapılan açıklamada bir başka dikkat çekici paragraf var. O da Millet İttifakı şöyle söylüyor: Erdoğan'ın adaylığı anayasaya aykırı.
Halep oradaysa arşın 14 Mayıs'ta.
Anayasa ve kanunda hiçbir tereddüte yer vermeyecek kadar açık bir şekilde düzenlenmiş olan hükümler uyarınca Türkiye Büyük Millet Meclisi yenileme kararı almadığı müddetçe Sayın Erdoğan'ın 14 Mayıs'ta yapılacak olan seçimlerde bir kez daha aday olması mümkün değildir.
Altı lider yaklaşık 9 saat süren toplantının ardından ortak imzayla Cumhurbaşkanı Erdoğan 14 Mayıs'ta bir kez daha aday olamaz dedi. Anayasaya aykırı diyerek. İktidar kanadı ise Erdoğan'ın yeni sistemde birinci dönemi diyerek savunuyor adaylığını. Meclis Başkanı Şentop da.
Yeni hükümet sistemiyle beraber bütün vatandaşlara iki defa seçilme imkanı tanınmıştır. Önceki dönemde Cumhurbaşkanlığı yapmış olanlara da bu imkan tanınmıştır.
Yeni sistemdeki ilk adaylık nerede yazıyor? Anayasamızın neresinde yazıyorsa bize bir göstersinler. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi nerede yazıyor? Yeni sistemin ilk adaylığı nerede yazıyor?
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan 14 Mayıs 2023 seçimlerinde de ikinci kez Cumhurbaşkanı adayı olacaktır. Bu konuda hukuken hiçbir boşluk, hiçbir kafa karışıklığı söz konusu değildir.
Anayasa çok açık ve net bir şekilde ifade ediyor. Anayasanın açık hükmüne rağmen kendi kendinizde içtihat aramaya gerek yok.
Anayasamız çok açık ve net yazmış. Bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Bir kimse demiş. En fazla demiş. İki defa demiş.
Yüksek Seçim Kurulu'nun hangi olaylarda nasıl karar vereceğini hepimiz biliyoruz. Sanki Yüksek Seçim Kurulu gelecek, hukuka uygun, anayasaya uygun karar verecek.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden adaylığına itiraz konusunda CHP lideri Kılıçdaroğlu YSK üzerinden vermişti mesajlarını. Altılı Masa'nın 11. toplantısında Erdoğan'ın yeniden aday olamayacağını ortak bildiriye koydu liderler. Cumhur İttifakı ikinci dönemi diyerek itirazlara yanıt verirken muhalefet anayasada bir kişi en fazla iki defa seçilir, dönem demiyor diyerek ses yükseltti.
2023 seçimlerinin yeni yönetim sistemimizin ikinci seçimi olacaktır.
Cumhurbaşkanının anayasaya aykırı olarak üçüncü kez adaylığını ilan etmesi demokrasi tarihimize eklediği bir diğer kara sayfadır. Anayasayı yok sayan bu başıboşluğu kabul etmediğimizi kamuoyunun bilgisine sunarız.
Altılı Masa buna dönük bir karar alıyorsa bu korktuklarının, bu mağlubiyeti peşinen kabul ettiklerinin izahıdır.
Asıl korkan kendileri. Erdoğan ve saray iktidarı Yüksek Seçim Kurulu'yla birlikte anayasayı çiğneyebilirler.
Cumhurbaşkanlığı adaylığı süreci masa meselesi konusu değil, yasa ve anayasa konusudur.
Sayın Erdoğan'ın siyasi ömrünü kendi ömürleriyle eşleştiren isimler bunu söylüyor. Bal gibi farkındalar ki Sayın Erdoğan'ın mevcut anayasaya göre kendisinin doğrudan seçimlere götürme yetkisi yok.
Altı liderin ortak açıklaması sonrası Erdoğan'ın adaylığı tartışması bir kez daha alevlendi. İtirazlara YSK'nın vereceği kararda gözler.
Efendim konunun görevi itibariyle muhatabı meclis başkanı değil ki, bu konuda niye meclis başkanı açıklama yapıyor? Bir. İki, şimdi söylesem size dert, söylemesem bana dert. Efendim bir kere sonsuz adaylık hakkı için yeterince bahane bulunur. İşin ilginç tarafı anayasada, yasalarda açıkça belirtilmiş olmasına, üstelik bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bütün metinlerini, hazırlığını iktidar yapmasına rağmen istedikleri gibi bir cümle orada yok. Bu da çok açık. Haberde izlediniz. Şimdi mesele şu. Bir anayasamız, bir hukukumuz, efendim bir YSK ve bunların hükmü var mı yok mu? Konular dönüp dolaşıp Yüksek Seçim Kurulu'na geliyor. Yüksek Seçim Kurulu'ndan yaptığı, verdiği kararlarla ilgili hiçbir açıklama yok. Ama bir yandan da güvensizlik belirten, kaygılarını dile getiren muhalefet liderleri var. Bu bir yasa meselesi. Bakın bu bir duygu, sevgi, vefa meselesi değil. Herkes pek çok şeyi hak etmiş olabilir. Ama yasalar olmadan bir yere varılmasının imkanı yoktur. Şimdi bakıyorum ben bu sistemin mimarları arasında yer alan isimler bu konudan bahsetmeye ve işte iki dönem adaylığı ya da işte Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini savunmaya devam ediyorlar. Mesela Cumhurbaşkanı'nın baş danışmanlarından Mehmet Uçum. Türkiye'de tabii yasalarıyla, yönetimiyle ilgili bir avukatlar meselesi de var. Ya avukatlar canımız, ciğerimiz. Efendim içlerinde işini iyi yapan, kötü yapan var. Fakat aklıma şöyle bir cümle geliyor nedense hep duyduklarımdan sonra. Yasaları bilmediği için ceza almayan insana avukat denir. Diğer hepimiz alırız çünkü. Bir tek avukatlar almaz. Dolayısıyla nasıl yorumluyorlar, ne diyorlar anlamaya imkan yok. Benim önerim Gian Vincenzo Gravina'yı okumaları. Mehmet Uçum'u seveceğini düşünüyorum. 17. yüzyıldan büyük hukukçudur ve önemli bir kitabı var. Originum Juris Civilis Libres Tres. Bunu bir okusun. Burada çünkü önemli şeyler anlatılıyor. Yasa dışının en iyi tarifi burada yapılıyor. Belirtiler, bugünkü belirtilerden nefis bir teşhis çıkartılabilir orada. Yasa dışının ne olduğu, yasa dışının doğal hukuka göre bile, yani yaratıcının kanunlarına göre bile nasıl sürdürülemeyeceği oradan çıkar. İstediğiniz kadar yetkiniz olsun. Yetki sınırı ile ilgili bir şey değil bu. Sürdürülemez. Medeni toplumlar sosyal toplumsal sözleşmeyle ki kalbinde bu sözleşmenin de hakkaniyetli yasaların olması kaydıyla yaşayabilirler. Bunun başka bir yolu yoktur. Yoktur. Bu kitabın adını daha sonra istenirse bir daha söylerim. Ya da siz yazın, okuyamayan varsa siz paylaşın.
Yani Originus Juris Civilis Libretres önemlidir yani.